Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün size nelerden bahsedeceğiz? Öncelikle kendimizden biraz bahsedeceğiz. Buradaki yaşamımızdan bahsedeceğiz. Ee, Çünkü şöyle bir vibe aldık insanlardan. Ee, Soru sorarken filan bizim bizi çok tanımadıkları için acaba biz bu işi yapabilir miyiz? Bu işlerde tecrübeli miyiz? Ondan biraz şey yapıyorlar. Hani soramıyorlar da. Hani siz necisiniz, neler yaptınız bugüne kadar? Bunları soramıyorlar. Biz kendimizi anlatalım dedik. Ee, sonra da e, bu hafta içinde bayağı bir arayan oldu galiba. Bugüne kadar sekiz on kişi falan aradı. Onların sorduğu sorulardan e, şöyle bir derleyip aklımızda olanlardan cevaplarız. Ondan sonra da kapatırız.
Evet.
Evet Sevgi, anlat bakalım sen neler yaptın bugüne kadar?
Ben neler yaptım? Ee, ben sanatla ilgilendim daha çok. <laughs> Ee, resim bölümü mezunuyum normalde. Ama grafik tasarımcı, freelancer grafik tasarımcı olarak çalışacağım.
Evet.
Daha neyden bahsedeyim?
Sevginin böyle diyeceğini biliyordum. Sevgi çok fazla kendini övmeyi sevmez. Yaptıklarını söylemeyi de sevmez. Ee, normalde lisede grafik tasarım okuyor. Üniversitede e, resim okuyor. Bölümünde en başarılılardan biriydi.
<laughs>
Ee, onun dışında bir defa ödül almıştı. Tasarım ödülü.
Hı hı.
Ee, ikimiz, evet, ikimizin kararıyla da e, Sevgi'ye Behance ve e, Fiverr hesapları açtık.
Türkiye ikincisi. <laughs>
Oraya portfolyosunu yükledi.
Hı hı.
İnsanlar da oradan bağlantı kuruyorlar. Bakalım o iş nasıl gelişecek, zamanla göreceğiz.
Bakalım. <laughs>
Ee, ben de anlatayım kısaca. Ben Türkiye'de akademisyendim. Ee, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde. Ee, daha öncesinde neler yaptık? Ee, öğretmenlik okudum. dört sene öğretmenlik okuduktan sonra Y L S Y bursunu duymuşsunuzdur belki. Ee, ALES'ten doksan beş alıp ondan sonra Y L S Y bursuna başvurmuştum. Ondan sonra Amerika'ya gittim. üç sene orada dil eğitimi aldım. Ondan sonra yüksek lisans yaptım. Ondan sonra Türkiye'ye zorunlu görev için döndüm. Ee, o arada bir İngiltere'de yaşadım kısa bir süre, altı ay kadar. Ee, onun dışında e, yaklaşık on iki sene Dumlupınar Üniversitesi'nde çalıştım. Bu sırada da yaklaşık bir on ülke daha falan gezdim. Tam sayısını bilmiyorum. O şekilde. Ee, akademisyen olarak da son üç dört yılda, iki bin yirmi bir üç yıl yaklaşık Uluslararası Projeler Koordinatörlüğü'nde çalıştım. Erasmus projeleri falanla ilgilendik. Ee, dilim oldukça iyi. Ee, onun dışında yani başka söyleyecek bir şey çok fazla yok herhalde bizimle ilgili.
Ee, çocuğumuz doğacağı zaman da karar verdik. Dedik e, şöyle bir şey var devlet memurlarında. Eğer bir çocuğunuz olursa iki yıl ücretsiz babalık izni alabiliyorsunuz. Dedik bu süreç içerisinde e, Kanada'ya gelelim, yaşayalım, burayı görelim. Seversek kalırız, sevmezsek Türkiye'deki işim kalacak. E, geri dönüp Türkiye'deki işimde devam edebiliyorum. Öyle bir hakkımız da var. E, bu süreyi Kanada'da değerlendirmek istedik. Burada da data analiz bölümünde yüksek lisansa kabul aldım. Ee, Şu an vize başvurumuz e, sonuçlanacaktır yakın zamanda. Onu bekliyoruz. Ee, Vize başvurumuz sonuçlandıktan sonra burada çalışma iznimiz olacak. Ben yüksek lisans yapacağım. Eşimle birlikte çalışacağız. Kanada'daki hayatımızdan memnun olursak kalacağız. O şekilde şimdilik memnunuz. Ee, Buradaki hayatımız nasıl? bin yedi yüz dolara ev tuttuk.
Evet.
Aha, faturalar falan her şey dahil. Elektrik dahil değil sadece. O dahil de yetmiş dolarla benim yüzümden biraz yüz dolar falan geliyor.
yüz dolar.
Geçen ay yüz dolar geldi.
iki yüz dolar gelmedi mi?
İki aylık işte o.
Tamam. Öyle olsun.
Ee, benim yüzümden biraz faturalar artıyor.
Işıkları kapatmayı unutuyor. <laughs>
Evet. Onun dışında zaten Kanada'da hayat genel olarak ucuz. Türkiye'den daha ucuz. Yani e, toplam iki bin beş yüz üç bin dolara yaşıyoruz diyebiliriz ama ev stüdyo tarzı. Çok dar bir stüdyo değil ama yani bir odası var. Bir de e, kombine mutfağı var.
Ben memnunum. Yani bize yetiyor. Bir de şu an hani bir bebek, e, bebeğimiz var ve bebekle alışma sürecindeyiz hala. Ve e, birbirimize alışma sürecindeyken bu kadar e, büyük bir ev olsa, işte her yer her yerde olsa benim için çok daha zor olurdu. Böyle hem toplu tutmak çok daha kolay, temiz tutmak çok daha kolay.
Hı hı. Evet.
Bize bence yetiyor ya. <laughs> Bebişimiz de aşağıda, anne kucağında bizi bekliyor.
Bu bin yedi yüz evet.
<laughs>
Bu bin yedi yüz dolara e, beyaz eşyalar falan dahil. Özellikle kurutma çok iyi oldu. Çamaşır makinesi, ondan sonra fırın, e, başka neler var?
Hı hı. Isı dahil zaten.
Aha, mikrodalga var, işte buzdolabı, bunların hepsi dahil, ısınma dahil, su dahil. E, bence oldukça aslında fiyat olarak fena sayılmaz yani.
Bence de yani iyi zaten kiralar her yerde pahalı artık.
Hı hı.
Her yerde bir kira sorunu var.
Evet. Onun dışında başka ne yapıyoruz? Yani genellikle bebeğimizle zaman geçiyoruz. Vizemizi bekliyoruz. Ee, evet.
Ee, pardon, bir şey söyle.
Söyle.
Ee, ben hani benim ilk deneyimim bu. Ee, Mustafa alışık aslında böyle şeyler görmeye ama ben her seferinde şöyle oluyorum <gasps> falan oluyorum. Çünkü insanlar o kadar güzel yaşıyorlar ki, o kadar ahlaklılar ki, yani bizim şu ana kadar karşımıza çıkan insanlar için söylüyorum. Hiç böyle Türkiye'de denk geldiğim gibi değiller. Hani Türkiye'de böyle ne kadar iyi bir insan ya dediğim insanlardan bile iyi insanlar. Zaten hani böyle şeyler, e, Onlar böyle yaşamak zorunda hissediyorlar.
Hı hı.
Türkiye'de böyle e, Türkiye'de böyle değil insanlar. Genel olarak bu kadar hani ahlaklı, ince düşünceli çok insan yok artık bence.
Evet. Yani bir de mesela markette öyle bir şey başımıza gelmişti. Biz dedik bu işte meyve suyu almıştık. Meyve suyunun e, fiyatı farklıydı. İşte üç elli sekiz falan diye hatırlıyorduk.
Hı hı, indirimliydi evet.
Evet, yani kasada daha fazla çıktı. Sadece kasiyer, yani orada görevliye söyledik. Ya dedik bunun fiyatı üç elli sekiz falandı galiba dedik. Kaç hatırlıyorsunuz dedi. İşte üç elli sekiz veya doksan sekiz dedi. Kadın geldi üç elli sekiz yazdı gitti yani öyle kontrol bile etmedi.
Öyle yazdı ve hani o kadar. Hiç kontrol bile etmedi. Biz ne söylüyorsak o. O an hani bir dolar desek belki de onu yazacaktı ama yazdı ve gitti yani.
Hı hı.
<laughs>
Öyle genel olarak yani şey olarak etik davranıyorlar. Daha ahlaklı yaşıyorlar. Ne yazık ki Türkiye'de çok fazla dolandırıcılık olayı oluyor.
Evet. Evet. O yüzden sanki her an böyle hep tetikteydik. Ama şu an çok rahat, çok güvende hissediyorum kendimi.
Hı hı. Yani bir e, araba satış hikayemiz var. Onda bile neler neler yaşamıştık.
Aha, evet, evet.
Dolandırılmaya çalışmıştık.
Neler neler.
Onu bir ara anlatırım belki. Adamın birisi biz dol yani biz değil de e, bizim arabamız üzerinden başka birini dolandırmaya kalkmıştı.
Evet.
Adam İstanbul'dan gelmiş.
O çok karışık ve uzun bir hikaye aslında.
Çok uzun, boş ver.
Evet.
Ya onda bile neler çekmiştik.
<laughs> Yani neler neler. İnsanlar çok güzel dolandırma taktikleri bulmuş, <laughs> yöntemleri bulmuş.
Evet, ne yazık ki Türk insanı biraz zekasını bunlara harcıyor ne yazık ki.
Evet. O yüzden hani burada aslında hani sürekli bahsediyorlar zaten, yok homeless problemi bilmem ne. Bilmiyorum ya, bize mi denk gelmiyor kötü olanı ama burada homeless'lar bize kapı tutuyor. Hani ah kusura bakmayın falan diyorlar. Çok kibarlar, aşırı <laughs> nazikler.
Hı hı.
Bize onun da kabası, kötüsü denk gelmedi. Hani saldıranı, bıçak çekeni, işte zorla bir şey isteyeni denk gelmedi burada yani.
Şimdilik bir kötü e, deneyim yaşamadık.
Yani kötü bir deneyim yaşamadık. O yüzden hani memnunuz şu an. Dediğim gibi hani biz belki de gerçekten kötü tarafları da vardır ama biz kötü bir deneyim yaşamadık burada sonuçta.
Hı hı. Ha, onu da söyleyeyim.
Ben çok memnunum. Ben çok fazla memnunum.
Ee, Biz Türkiye'de zaten hani e, emekliliğimizde Ayvalık'a yerleşmeyi düşünüyoruz. Türkiye'yi seviyoruz ama hani e, işin gerçeği ben bunu Türk halkından ziyade şunu da görüyorum sorunu. Kanunlarımız o kadar zayıf ki e, dolandırıcılar e, çok rahat hareket ediyorlar. Dolayısıyla çok fazla yani ahlaksız insana karşılaşıyoruz.
Evet. Evet.
Belki oran olarak aynıdır ama buradakiler yakalanıyor veya ceza alıyorlar. Ama Türkiye'de ne yazık ki hukuk sisteminin zayıflığından kaynaklı hani bir bakıyorsunuz adamın yirmi tane işte şeyi var.
Evet.
Ee, Daha önce hapse girmiş, çıkmış davası var bilmem ne ama adam hala geziyor filan. Hani çok az ceza alıyorlar filan. Yani mesela şunu düşündüm. Yani işte biz e, işte bir birini dolandırıyor adam üç dört milyon yatıyor içeride, iki sene üç sene sonra çıkıyor, af çıkıyor, bir şey oluyor. E, Yani zaten ömrü boyunca kazanamayacağı parayı iki sene hapiste yatıp çıkıyor. Olan o adam oluyor yani.
Evet. Yani ne yazık ki biz buraya geldiğimizden beri Türkiye'de o kadar çok kötü haber duyduk ki Türkiye'den hani Ve çocuğumuz için verebileceğimiz bence en doğru ve en güzel kararı verdik. Ve hiçbir zaman pişman olmayacağımıza eminim bunun için.
Hı hı. O şekilde. Biraz da bu hafta gelen e, sorulardan aklımıza gelenleri falan cevaplayalım. E, benim aklıma şey gelmişti mesela orada doğumla ilgili işte doktorunuz var yok bilmem ne, bu tarz şeylerde insanlar biraz tedirgin oluyorlar.
Hı hı.
Öncelikle şunu söyleyelim. Kanada'da zaten hani bebek ölüm oranları çok düşük. Hani dünyada doğum yapabileceğiniz en iyi ülkelerden birisi zaten. İnsan bilmediğinden biraz korkarmış ama hani Kanada'da doğum yapmaktan bu yönden e, korkmanıza gerek yok. Hatta yani Türkiye'deyken doktor ayarlamanıza bile gerek yok. Çünkü bir hastaneye direkt girdiğinizde acilden e, kaydınızı açtırıp direkt e, doktor muayenesinde olabilirsiniz. Walk-in kliniklerde de aynı şekilde.
Evet. Yani sizi doğurtmak zorundalar zaten. Hani genelde şu şey oluyor. Acaba hastaneler beni kabul edecek mi, etmeyecek mi diye. Yani sizi zaten doğurtmak zorundalar. Hani orada öylece bırakacak değiller. <laughs> Ee, ve e, yani burada belki e, şöyle bir düşünceniz olabilir.
Hı hı.
Sezaryen doğum istiyorsunuzdur. Burası aslında normal doğumu destekliyor.
Hı hı.
Ama bize onun da seçeneğini sundular ya. Sezaryen da seçenek olarak sundular.
Hı hı. Evet.
Hani sadece onun masrafı biraz daha farklı tabii.
Bir de şu soru çok geliyor. Danışmanla mı çalışmalıyız, kendimiz mi çalışmalıyız? İnsanlar kendisini yapıp yapmayacağını merak ediyorlar.
Hı hı.
Aslında kendiniz de yapabilirsiniz. Sadece hani biraz e, riskleri arttırırsınız e, diyebilirim. Hani riskleri arttırınız derken hani ne gibi şeyler olabilir? Bir şeyleri gözden kaçırabilirsiniz.
Hı hı.
İşte ne bileyim, eğer diliniz varsa tabii ki, e, biraz da yurt dışı deneyiminiz varsa bence hani işte atıyorum iki üç defa yurt dışına gidip gelmişseniz, İngilizceniz orta düzeydeyse çoğu şeyi kendiniz de halledebilirsiniz araştırarak. Ama ne gibi riskler var? Mesela benim aklıma bizim Airbnb maceramız geldi. Aslında biz kazıklanmadık ama şöyle bir durum oldu. Evi beğenmedik. Evi beğenmediğimiz için, koku olduğu için evi erken terk ettik ve paramızı yaktık orada mesela. Kanada'da bir tanıdığımız olsaydı ve o evi görseydi, oraya tutmayın falan deseydi daha iyi olurdu. Çünkü evde koku vardı. Hani fotoğraflarda gözükmeyecek bir şey tabii o.
Evet.
Ee, normalde işte ev sahibi de e, uzun olaylar, onu boş verelim. Hani orada bir bin bin beş yüz dolar bir zarar ettik. O yüzden yani e, bu, bunu üç aylık bir proje gibi düşünün. Buraya geleceksiniz otuz ikinci haftada, e, doğumdan sonra bir dört hafta daha falan kalacaksınız. Yaklaşık işte üç aylık bir proje gibi düşünün. Yani bu projeyi ne kadar bu zamanda uygun bir şekilde yaparsanız, bu zamanı aşmadan, çünkü ev kiraları da yüksek. Sonuçta bir aylık bir ev kirası iki bin beş yüz üç bin dolar olacaktır. E, kısa süre geldiğiniz için biz bin yedi yüz dolara tutuyoruz ama biz bir yıllık bir anlaşma yaptığımız için üç aylık anlaşmalarda Airbnb'de size e, verecekleri fiyat iki bin beş yüz üç bin dolar olacaktır.
Dolayısıyla bunu üç aylık bir proje olarak düşünün. Yani iki haftalık bir aksama bile direkt size bin beş yüz dolar olarak yansır veya gözden kaçırdığınız ufak bir pasaport problemi falan birden size bin bin beş yüz dolarlara, iki bin dolarlara mal olabilir. O yüzden hani çok iyi çalışmanız lazım, vaktiniz olması lazım. Hani çok fazla video izlemeniz, işte oradaki yorumları okumanız, onun dışında işte resmi siteleri, özellikle Kanada'nın resmi sitelerini okumanız lazım.
Hı hı.
Birçok şey okumanız lazım ki hani bunu bir e, aynı bir proje gibi, üç aylık bir proje gibi çok iyi çalışmanız lazım. Hani öyle e, biraz sallapati yaparsanız e, işiniz biraz şansa kalabilir. Yani çok ciddi maliyetlerle de karşı karşıya kalabilirsiniz. Her şey yolunda da gidebilir. Or- orasını artık biraz şansınız belirler. Onun dışında hangi sorular geliyordu?
Genelde Vancouver'da doğum yapma gibi planları oluyor buraya gelmek isteyenlerin ama Vancouver buraya nazaran daha pahalı.
Anladım. Yani evet, o, onu da ona da şaşırıyorum.
Ondan bahsedebiliriz.
Çünkü Vancouver biraz oranın, yani Kanada'nın İstanbul gibi en pahalı şehri.
Hı hı.
Sonra Toronto geliyor. Biz şu an Hamilton'dayız. Burası da Greater Toronto Area diye geçiyor ama hani burası daha uygun fiyatlı. Hani Toronto ile yüzde yirmi, yüzde otuz her yönden daha ucuz fiyatlar. E, Ve Toronto'ya bir saat uzaklıkta. O yüzden hani e, eğer doğum sadece doğum için gelmeyi düşünüyorsanız Vancouver'da, işte Montreal'de akrabanız vardır, şudur budur. Onu tam bilemeyiz ama eğer sadece doğum için geliyorsanız daha küçük yerleri seçmenizde fayda var.
Evet.
Hamilton, La, pardon, London, Guelph falan var. Buralarda da küçük e, yani küçük şehir kıvamında yerler var. Oraları tercih etseler daha iyi olur. Hem fiyat olarak daha uygun olur.
Hı hı.
Hem de büyük yerlerde çok fazla immigrant oluyor. Göç, pardon, göçmen oluyor. Göçmenlerle haşır neşir olan insanların tavırlarıyla göçmenlerle haşır neşir olmayan insanların tavırları da farklı.
Ya niye öyle kayıp duruyorsun? <laughs> Gelsene şuraya.
Tamam, pardon. Yani çünkü mesela biz burada Hamilton'da bunlar çok fazla göçmenlerle haşır neşir olmadıkları için daha sıcak davranıyorlar aslında. Hani bir antipati oluşmamış göçmenlere karşı.
Hı
O yüzden hani göçmenlerin çok gittiği yerlerden de uzak durmak aslında bir tık avantajlı. Bize hastanede çok iyi davrandılar.
hı. Evet.
Financial Service'de çok iyi davrandılar. Her yerde herkes bize çok iyi davranıyor burada.
Hala iyi davranıyorlar zaten. Evet. <laughs> Hala çok iyi davranıyorlar.
Bir göçmen antipatisi oluşmuş bir yer değil burası çünkü.
Hı hı.
Hani bir tık daha küçük yerleri tavsiye ederiz o anlamda da.
Evet.
Yani illa Vancouver olacak, Toronto merkezi olacak. Ne kadar merkeze giderseniz fiyatlar o kadar yükselecektir ve aslında işleriniz de zorlaşacaktır. Daha yoğun yerler, işte Service Ontario daha kalabalık olabilir, hastane daha kalabalık olabilir.
Hı hı.
Yani bunları düşünün, bence daha sakin yerlere gidin. Yani Türkiye'de örnek verelim. İzmir'i, İstanbul'u, ondan sonra Ankara'yı boş verin. İşte Eskişehir, Bursa gibi yerleri, hani orta büyüklükte yerleri bulmaya, bulmak daha avantajlı oralarda.
Evet. Evet. Böyle düşününce belki de biz o yüzden hani çok tercih edilen yerlerde hani böyle herkesin bildiği yerler değil de daha böyle küçük bir yeri seçtiğimiz için belki de hani e, doktor konusunda bir sorun yaşamadık.
Hı hı.
Hı.
Bir de yani ne bileyim bir hiçbir sorun yaşamadık aslında.
Genel olarak çok iyi bir deneyim. Hı hı.
Hı hı. Aile doktoru da mesela hemen bulduk biz.
Hı.
Ee, internette izlediğimiz videolarda işte çok sıra bekliyoruz, aylarca bekledik falan diyenler oluyordu değil mi? Ben bayağı endişelenmiştim ama hemen sıra bulduk.
Ve evimizin dibinde.
Evet, evimizin dibinde.
Hı hı.
Yani hemen sıra bulduk. Yani sıra beklemedik bile zaten. Hemen onaylandık.
Hı hı.
<laughs> Hani hiçbir sorun yaşamadık burada.
Evet. Onun dışında başka ne soruyorlar? Ee, mesela dönüş için soranlar oldu. <coughs> Özür dilerim. Ee, doğumdan sonra mesela e, bugün gidiş dönüş biletlerini alacaksınız diyelim. Dönüş biletini doğumun kırkıncı haftası hesaplayın. İstiyorsanız bir hafta ekleyin. Orasına karışmam. Kutay gibi bir hafta geç gelmeye karar verebilir. kırk birinci haftada geldi çünkü. Ee, ona bir ay ekleyin ve dönüş biletinizi ona göre alın. Çünkü gidiş dönüş alınca biletler daha ucuz oluyor. O bir ay içerisinde e, pasaport işlemleri, bebeğin pasaportu olması gerekiyor. Çünkü Kanada pasaportunu alırsınız, vatandaşlığını alırsınız.
Hı hı.
Ee, şeyleriniz gelir, dokümanlarınız gelir. Bir ay içinde hepsi yetişir. Yani normalde iki üç haftada bile yetişebilir ama sonuçta annenin de bir toparlanma süreci var. Bebeğin de toparlanma. Yani bebeği doğar doğmaz dışarı pasaport fotosuna götürmeyin yani.
Ee, Sadece o da değil. Hani bebek doğar doğmaz belki hani küvezde kalması gerekeceği bir durum olabilir. Birçok şey ihtimal var. Belki annenin e, sezaryen doğum olabilir. E, biraz dinlenmesi gerekebilir.
Toparlanma süreci olabilir.
E, dinlenmesi gerekebilir. O yüzden hani bunu, bu ihtimalleri zaten göz önünde almalısınız.
Evet ve bir mutlaka şey yapın. Biletlerinizi e, geri verilebilir, refundable bilet diye geçiyor. Türk Hava Yolları'nda geri verilebilir bilet tarzında.
Hı hı.
Yani e, en ucuz bileti almayın. Geri verilebilir bilet. Biraz fazla para verin. Ne olur ne olmaz. Geri verilebilir biletlerden şey yapın.
Hı hı.
Bu da önemli. Onun dışında başka ne sorular vardı? Bize şey soruyorlardı. İşte biz Vancouver'a gideceğiz veya Montreal'e gideceğiz. Oralara danışmanlık yapabilir misiniz diye soruyorlardı. Yani yapabiliriz ama e, yani buradaki gibi aynı şeyde olmaz. Yani aynı kalitede olmaz.
Evet.
Biz istiyoruz ki hani e, fiziksel olarak da hani bu yakınlarda olurlarsa biz de gideriz. Hastane süreçlerinde yardımcı oluruz.
Hı hı. Evet.
E, her yönden daha yardımcı olabiliriz. E, telefondan hani bir yere kadar oluyor bazı şeyler.
Hı hı.
Ee, o yüzden e, yardımcı olabiliriz ama aynı şeyde olmaz.
Ve
Hani kalitede olmaz.
Ee, yani doğumu daha ucuza getirebilmek varken hani e, bu şekilde daha pahalıya gelecek. Bu şekilde bizim de içimize sinmez. Hani e, burada yanımızda olduğu zaman, hani yakınımızda olduğu zaman e, dediğin gibi hem biz e, hem mental de, e, Yani olarak da destek sağlamış olacağız.
Hı hı.
Hem de e, bir, birkaç püf nokta var <laughs> bahsettiğimiz.
Hı hı.
Hani o şekilde belki doğumu da e, daha ucuza getirebileceğiz ve hani bunlar da önemli. Tabii.
Hı hı. Daha ucuzdan ziyade mesela işte en basitinden Airbnb, mesela tanıdığınız birinin o Airbnb'yi önceden görmesi bence oldukça önemli.
Tabii ki.
Çünkü bizden dediğimiz gibi e, normalde ev fotoğraflardaki gibiydi, tamam hiçbir sorun yoktu. Ancak koku problemi vardı. Yani mesela işte atıyorum e, neighborhood kötü olabilir.
Hı hı.
Bizim e, tuttuğumuz yer Hindistan mahallesi gibiydi. Yani şey mahalle kötüydü yani öyle söyleyeyim.
Yani o küçücük dönemde, hamileliğimin o döneminde ırkçı oldum gerçekten.
<laughs> on beş günde ırkçı oldum.
<laughs> O kadar o kadar kötü kokuyordu ki. <laughs>
Evet, yani bu türlü şeyler var.
Sokaklar baharat kokuyordu böyle, yanımızdan biri geçiyordu ve baharat kokuyordu. Çok korkunçtu. <laughs>
Evet, onlara dikkat edin. Yani şöyle, yani insanlar sorular soruyorlar ama şunu da kaçırıyorlar aslında. Herkes için yani şey yapabilirim bunu. Ee, o kadar çok detay var ki zaten e, her soru aklınıza gelmez. Yani öyle uzun ve şeyli bir süreç, detaylı bir süreç. O yüzden hani e, çok çok iyi çalışın. Bütün süreçleri anlamaya çalışın. Ee, yani ya Kanada'da tanıdıklarınız varsa onlardan bilgi alabiliyorsanız çok daha sağlıklı olur.
Evet, kesinlikle.
Yani sadece in-, çünkü bazı bilgiler var arkadaşlar. Hani e, formal ve form, informal bilgiler vardır. E, atıyorum mesela şeyden örnek vereyim. Herkesin anlayabileceği bir şekilde örnek vereyim. Mesela muhasebeciye gidersiniz ve muhasebeci şey der, abi yakında af gelecek falan. Sen nereden biliyorsun dersiniz. Ya abi ben biliyorum, havayı seziyorum falan. Hani o öyle bilgiler vardır. Hani o bir yerden duymuştur veya network'ünden. Bazı bilgiler yazılı olmuyor. O bilgileri bilen kişiler de hani burada yaşayan kişilerdir. On, yani Kanada'da tanıdıklarınız varsa onlar size çok faydalı olabilir. Her şeyi öyle hani sitelerde yazdığı gibi de olmuyor yani. Hani bazı şeyler daha farklı işliyor.
Evet. Ve hı hı.
Sonuçta bir insan işi bu.
Bir de herkes kendi tecrübesinden bahsediyor ama e, dediğimiz gibi biz de aynı videoları izledik YouTube'daki ve hiçbir şey o videolardaki gibi de olmuyor aslında.
Evet, yani bizim izlediğimiz videolarda da tutmadı.
Evet.
Ee, daha farklı bir deneyim yaşadık. Ee, o şekilde.
Hı hı. Birçok deneyimi daha farklı yaşadık. Yani hiçbiri ya o kadar çok e, bir de hamilelik dönemimde o kadar çok stres yüklendi ki bana o videolardan <laughs> ötürü hani e, birçok e, stres sahibi oldum. <laughs> Birçok şey için kaygılandım.
Hı hı. Evet.
Ve hiçbiri düşündüğüm gibi olmadı aslında.
Evet, onun, o, o yüzden de mesela seninle sürekli bazı şeyleri tartışıyorduk, hatırlıyorsundur.
Evet.
Çünkü mesela doktor bulma, yani ben diyordum rahat ol, doktor bulamasak ne olacak? Yani öyle bir şey olabilir mi? Dünyanın en gelişmiş ülkelerinden birinde hamile bir kadını sokakta bırakacak halleri yok falan diye.
Hı hı. Evet.
Hani mesela sürekli videolarda doktor bulun, doktor bulun. Bundan hani doktor Türkiye'deyken ayarlamanız gerekiyor diyorlardı. Aslında bu çok mantıklı bir şey değil.
Hı hı.
Yani
Yani düşünülmesi belki de en son Şey falan.
Hı
Çünkü zaten hani e, iyi bir doktor olsun, şöyle olsun, böyle olsun diye de Türkiye'de olduğu gibi seçemeyeceksiniz. Hani bunu bilerek gelin gelecekseniz. Çünkü işte mesela Türkiye'de bir seçim şansı oluyor. İşte araştırıyorsunuz. Aa böyle bir doktormuş, şöyle bir doktormuş, doğumumu bu doktorun yapmasını istiyorum diyebiliyorsunuz. Ama burada öyle bir e, seçim şansınız yok ne yazık ki.
hı. Hı.
O gün nöbette hangi doktor varsa o zaten geliyor ve hani bu o kadar çok kaygılanılması gereken bir durum değilmiş.
Sen evet.
Gerçekten çok hani şu an mesela e, yeniden o günlere dönmek istiyorum ve kesinlikle hiç bunları kafama takmazdım.
Bir de yani işte Türkiye'de iyi doktor, biz iyi doktor arıyoruz. Çünkü hani bizde kötü doktor da var.
Hı hı.
Belki burada hani bebek ölüm oranlarına bakıyorum. İşte gelmeden önce onları da Sevgi'ye anlatmıştım. Bak dedim hani Türkiye'deki ölüm oranları bu.
Hı hı.
Kanada'da hani bebek veya anne için ölüm tehlikesi bu. Hani çünkü daha gelişmiş bir ülke, daha fazla hani e, bazı şeyleri farklı bakıyorlar. E, demek ki burada hani doktor aramıyorlar. Çünkü insanlar hani bütün doktorlar belli bir kalitenin üzerinde gibi anlıyorum ben aslında. Çünkü baktığın zaman yani ölüm oranları bizden daha düşük.
Aslında hani doktorları da pek böyle şey düşünmüyor. Yani e, çok acil bir durum olmadığı sürece belki o yüzden de kaynaklı olabilir. Bana sadece e, it dediler, ıkın dediler.
Doğru. Hı hı, işte
<laughs> Aynen. Onun dışında çok böyle bir doktor zaten çok sonradan geldi. Ben daha çok hemşirelerle vakit geçirdim. Ve hemşireler o kadar iyiydi ki zaten hani çok çok memnun kaldım. Ben her şeyden çok memnun kaldım. Çok yani benim için pozitif bir doğum hikayesiydi. Ee, ben süreci çok iyi yönettiğimizi düşünüyorum. Yani kendi adıma da konuşayım. Ee, hiçbir şey korktuğum gibi olmadı. O yüzden çok çok memnun kaldım ben. <laughs> Burada yaşadığım doğum.
Hı. Neyse toparlayacak olursak arkadaşlar, yani Kanada'da doğum e, tecrübeniz muhtemelen Türkiye'dekinden daha iyi olacaktır.
Güzel.
Ne yazık ki yani Türkiye'deki doktor arkadaşlarım da söyler. Ne yazık ki Türkiye'deki doktorlar genelde sezaryana yöneltmeye çalışıyorlar. E, bu doğumlarda bir şey.
Evet.
E, onun dışında hani dediğim gibi iyi doktor var, kötü doktor var.
Ben zaten biz buraya gelmeseydik muhtemelen Türkiye'de sezaryenle otuz altıncı otuz yedinci haftada falan bebeği alacaklardı. Öyle planlıyorlardı.
Evet yani. Evet, bizim Türkiye'deki doktorumuz da o şekilde planlıyordu. Ama burada hani e, ne zaman sezaryana karar veriyorsunuz dediklerimizde bebek gelmezse diyorlar, bu kadar.
Hı hı.
Yani absürt bir durum olmadığı sürece e, kesinlikle sezaryen yapmıyorlar. Yani toparlayacak olursak Kanada'da doğum yapmak belki bazı annelere korkutucu geliyor olabilir ama emin olun Türkiye'dekinden daha az riskler barındırıyor.
Bilinmezlik korkutuyor, evet, ama eee, biraz cesur olmak gerekiyor hayatta her zaman zaten.
Hı hı.
Ve gerçekten çok güzel, çok bilmiyorum ya. Ben çok pozitif bir hikaye bıraktım geride.
Hı hı.
Doğum hikayesi.
Evet. Yani onun dışında hani babalar için de şunu söyleyebilirim. Hani e, maddi olarak hani bebeğinize yapabileceğiniz en iyi yatırım. Bunu zaten sürekli söylüyoruz videolarımızda da. Ve geleceksiniz burada üç ay hani özellikle e, hamilelik sürecinde farklı yemekler yiyin, alışverişlerinizi yapın. Biz zaten gelir gelmez bilgisayarları, telefonları yeniledik hemen.
<laughs>
Alışveriş yaptık. Alışverişler, Niagara Falls'a gittik.
Evet, çok güzeldi.
Hani onları da düşünün. E, yani üç ay tatil de yapıyorsunuz burada. Onu da düşündüğün zaman aslında Kanada doğum yapmak bence oldukça ucuz yani.
Hatta biz şey düşünüyorduk, Niagara Falls'un oradayken işte ah keşke şimdi de olsa, işte tam böyle Amerika ile Kanada sınırında falan <laughs> diye.
Evet. Evet.
Ama olmadı o gün.
Keşke olsaydı. Hı hı.
<laughs>
O şekilde yani bunları da düşündüğünüz zaman aslında Kanada doğum oldukça uygun fiyatlı üç ay tatil yapıyorsunuz. Her şeyinizi alabilirsiniz.
Evet.
Hatta şunu da söyleyebiliriz. Once Upon a Child'lar var burada. Oralarda ikinci el bebek kıyafetleri var. Eğer hani böyle bir takıntınız yoksa zaten bebekler bir kıyafeti bir iki ay giriyor, giyiyorlar.
Hı hı.
Çok marka, çok güzel şeyler var. Hani e, Kutay'a biz bilmiyorum yirmi çeşit veya otuz çeşit aldık mı şu ana kadar?
Çok fazla aldık, evet.
Yani birçok kıyafet aldık. Toplasanız yani iki yüz dolar, yani beş bin liraya falan böyle otuz çeşit kıyafet falan almışızdır. Türkiye'den çok daha ucuza geldi o da.
Hı hı.
Ee, eğer böyle bir şeyiniz yoksa o da yani buradayken alışveriş yapıp Türkiye'ye götürebileceğiniz şeylerden bir tanesi.
Evet.
Neyse, konuşacak hani çok fazla detay var. Artık bitirelim yani. Tamam. Evet. Güle güle diyelim, kapatalım artık.
Güle güle.
Bay bay. Sen de bay bay yap.